Üzülmem ben, üzülmem. Ben üzüldükçe sevinenler var çünkü. Dişlerini beleyip yıkılmamı bekleyenlerin canı cehenneme. Üzülmem ben. Umutlarım mı kırıldı, kırılsın. Güvenim mi kalmadı, kalmasın. Hayallerim uçtu gitti mi, varsın gitsin. Giden benden gitsin. Yeter ki it köpek sevinmesin. Zannetmesinler ki düştüm kalkamam. Zannetmesinler ki unutur, yapılanları hatırlamam. Suskunluğumu kimse zaferine yormasın. Kırıldığım şey, insan yerine koyup adam olmadıklarını öğrendiğim kişiler de değil. Kırgınlığım yüreğimdir benim. Şu uslanmaz yüreğim. Bu yüzden üzülmem ben, üzülmem. Susarım, sineye çekerim. Olmadı her şeyi silip yeniden başlarım. Ama asla üzülmem ben. Üzülmem, üzülmem.